Merhabalar. Tiroid cerrahileri sonrasında ortaya çıkan kalsiyum düşüklüğü paratiroid bezlerin çıkarması sonucunda ortaya çıkabilmektedir. Normalde tiroid cerrahisi yapılırken, tiroid bezi hepsi çıkarılırken zaman zaman paratiroid bezleri gözükmediği için bu bezlerde bir komplikasyon olarak çıkabilmektedir. Biz bu duruma post operatif hipoparatiroid diyoruz. Bu durum bazen geçici olabilmektedir. Yani cerrahi işlemden hemen sonra birkaç gün süren geçici bir hipoparatiroid olabilir. Eğer bu süreç bir haftadan fazla uzamışsa kalıcı hipoparatiroidden bahsedilebilir. Ne oluyor? Kalsiyum düşüklüğü ortaya çıkıyor ve buna bağlı olaraktan hastalarda kasılma, uyuşma, kramp gibi şikayetlerle karşımıza çıkabiliyor. Tedavisine gelince post operatif hipoparatiroide paratiroid bezi olmadığı için kalsiyumu yükseltmek için aktif D vitamini olan kalsitriol verilmesi gerekir. Herkesin doz ihtiyacı değişebilmektedir. sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül elli, sıfır virgül yetmiş beş, iki mikrograma kadar değişebilmektedir. Ve buna göre kalsiyum dozu ayarlanmaktadır. Kalsiyum seviyesi ayarlanmaktadır. Ve aynen tiroid replasmanı gibi bu ilaçta hayat boyu kullanması gerekmektedir maalesef. Son zamanlarda e, paratiroid transplantasyonu da gündeme gelmektedir. Zaman zaman kadavralardan, zaman zaman e, donörlerden, hasta yakını donörlerinden paratiroid ekstresi hazırlayıp intramüsküler enjeksiyonla verilebilmektedir. Fakat e, çok yaygın kullanımı mevcut değildir. Kimi merkezlerde uygun kişi bulunursa bu işlem de yapılabilmektedir. Hastalarımıza önerilerimiz kalsiyumlarını sık kontrol etmeleri, tiroid hormonu replasmanı yapılırken kalsiyum seviyelerini ve parathormon seviyelerini kontrol etmeleri, eğer düşükse mutlaka aktif D vitamini almalarını tavsiye ediyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.